Sevgi Canavarı. Bu bir canavar. Merhaba sevgi canavarı. Sizce de biraz e, tuhaf değil mi? En azından <laughs> komik görünüşlü. Sevimli pofuduklar diyarında yaşıyor. Aşırı sevimlilik kümesi. Böyle bir yerde komik görünüşlü olmanın zorlukları var. Siz de bilirsiniz ki herkes en çok kedi yavrularını, köpek yavrularını ve tavşanları sever. Yani kabarık, tüylü ve sevimli yaratıkları. Ama kimse seyrek tüylü ve patlak gözlü canavarları sevmez. Zavallı canavarcık. Bu da bir canavarı mutsuz etmeye yeter. Ama oturup üzgün üzgün beklemeye niyeti olmadığı için hazırlanıp yola çıkmaya ve kendini her haliyle sevecek birini bulmaya karar verdi. Aferin canavar. Koca dünyaya gidecekti. Yükseklerde aradı, alçaklarda aradı. Düzlüklerde aradı. İçeriye baktı, içeriye baktı ve dışarıya baktı. Birkaç kere belki de bulduğunu sandı aradığı şeyi. Ama hiçbir şey göründüğü gibi çıkmıyordu. Mesela sevimli olmayan kostüm dükkanına gittiğinde gördüğü ve arkadaşı zannettiği şey aslında bir kostümden ibaretti. Yani bir kıyafetti o. Sonra bir gün duvarın birinde kendine çok benzeyen bir şey gördü. Ama gördüğü şey aslında gölgesiydi. Sonra başka bir gün suyun üzerindeki yansımasını arkadaş zannetti. Ama o bir görüntüydü sadece.
Kısacası arayışı hiç de iyi sonuçlanmamıştı. Yorulmuştu, gözlerinin altı artık kızarmıştı. Sonra durum daha da kötüleşti. Yağmur yağmaya başladı. Kıyafetleri, haritası, notları, her şeyi ıslandı. Aslında durum o kadar uzun süre kötü gitti ki sonunda hava karardı. Biraz korkutucu oldu ve de tatsız. Sonunda tüm hevesi kaçan canavar pes edip eve dönmeye karar verdi. Şirince'ye giden otobüse binecekti. Derken çok güzel bir şey oldu. O patlak gözlerinin bir bakışıyla her şey değişti. Kimin patlak gözleri? Sevgi canavarının uzun arayışlar sonucu bulduğu arkadaşının patlak gözleri. Görüyorsunuz ya, bazen hiç ummadığınız bir anda sevgiyi buluverirsiniz. Sonra böyle şehrinizin girişindeki tabelanın hemen altında bir fotoğraf çektirirsiniz. Şirince'ye hoş geldiniz. Pofuduklar diyarı ve seyrek tüylülerin yurdu diye tabelaya bir de ek iliştirirsiniz. Ve bu hikaye de böylece bitmiş olur. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.